Abi çok heyecanlıyım. Şu an var ya, bayağı heyecanlıyım. Son son oynayışım. Artık ondan sonra yeni bir karakter gelecek. İnşallah bunu bunda birinci alabiliriz. Dedim. İki tane efsanevi geldi. Çok güzel. Onların üçüncüsü de ben olacağım. Onların üçüncüsünü de ben alayım. Aha. Lan. Adam daha az önce ölmedi mi lan? Nasıl? Ölünce şey. He. Ben de öyle yapmıştım bir kere. Oh. Yolladım hem de. Oğlum ultiyi nereden basıyor bunu ya? Kanka ölmek istemiyorum bak. Son oynayışım. Ee, iyi güzel olmaz. Neyse. Alacağımızı biliyorum. Game over yazma lan. Geliyor mu? Geldi. Geldi. Aldım. Geliyor. Vallahi geliyor. Lan. Allah belanı ver. Oğlum bu nasıl oluyor? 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 Bunun dört yüz olması gerekiyordu değil mi ya? Yanlış hesaplamışım ya. Öf ya. Galiba iki yüz daha toplayacağız. Kafayı yedim ya. Oğlum ya. Bunu da mı alacağız ya? Şu kredileri de mi alacağız ya? Bir dakika bir dakika. yirmi ikiden az mı? Ha, otuz altı mı gerekiyor? O zaman bunu yeni sezonda açabilirim yani. Biraz yeni sezonda görev yaparım. Bir bakayım gerçekten alabilir miyiz? Yeni sezonda görev yaparım, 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 yaparım belki. Böyle şuradakini alırım. Şuradakini de açarız belki. İnşallah yeni sezonda açarız. Açarsak da yani Supercell çok iyi bir şey yapmış. Yani Star yolu çok iyi olmuş yani bak. Star yolunu koyduğu iyi olmuş. Buralar güzel. Ben burada Crow'u alacağım. Ya da Sandy'yi de alabilirim.
Ben burada Spike alacağım. Görüşürüz. Bay bay diyorum. Yeni karakter gelince yükselteceğim bunları. Hadi bay bay.